Bu yüzden mutluyuz. Geldiğimiz için herkese teşekkür ediyoruz. Özellikle Cumhurbaşkanımıza, Dışişleri Bakanlığı'na, herkese teşekkür ediyoruz.
Ben de öyle geçeyim en iyisi.
Başka? Nerede? Nereye geçiyorlar?
Bir ortam ben hiç beklemiyordum bu kadarını. Avrupa'da bile bu kadar bir şey yok yani. Yani Avrupa'da beklediğimiz ya, değil. Buradaki ortam bayağı ayrı yani Avrupa ortamına göre. Misafirperverlikleri, bizi karşılamaları, her şey için çok teşekkür ediyoruz.
Heybelerin akışına ölürüm Türkiye'm.